Merhabalar, merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemede az bilinen veya gözden kaçanlar hakkında konuşacağım arkadaşlar. Baya güzel gözümüzden kaçan detaylar var. Zaten önceki bölümde baya bir güncellemeyi tanıtmıştım. Atladığım ufak tefek şeyler var. Onlardan bahsedeceğim. Gerçekten güzel maddeler var. Eğer video hoşunuza giderse bir beğeni bırakmayı ve abone unutmazsanız çok sevinirim. Hemen seri bir şekilde başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Türk bayrağı, zaten geçen videoda da göstermiştim. Burada Türk bayrağımız var. Yorumlarda bir arkadaş yazmış, demiş ki telefonun dilini değiştirince bayraklar da farklı farklı değişiyor. Herkesin kendi ülkesine göre. Denedim, dilini değiştirdim ama böyle bir şey rastlamadım arkadaşlar. Sadece şu anda Türk bayrağı var niyeyse. Şimdi diğer maddemize geçelim. Diğer maddemiz Edit HUD özelliği. Ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Burada interface kısmında Edit HUD diye bir yer var. Buraya bastığınız zaman artık istediğiniz şekilde bütün kontrolleri büyütebilirsiniz. Yerlerini değiştirebilirsiniz. Mesela buradaki emoji kısmını istediğim yere taşıyabilirim. Mesela artık ben burada olmasını istiyorum. Hatta biraz da şöyle küçültürüm. Tam olarak buraya koyarım. Artık emoji burada. Bunu da save dersem görüyorsunuz emoji kısmım artık buraya geldi. Bu şekilde oldu. Gayet güzel bir özellik. Zaten PUBG gibi oyunlarda biliyorsunuz bu özellikler var. Bu oyunu da eklemeleri güzel olmuş. Bence gayet iyi. Üçüncü maddemiz sirenlerin sesi değişmiş arkadaşlar. Şöyle dinleteyim sizlere. Artık sirenlerin sesi bu şekilde olmuş. Discord'daki arkadaşlarımız sağ olsun bayağı bir şey gösterdiler. Diğer maddemiz bence çok güzel. Yeni gelen aracımız 2000 HP olabiliyor arkadaşlar. Fotoğrafta da görüyorsunuz zaten. Şu an ben bu hesapta maalesef yapamıyorum. Şu an hileli de olmadığımız için bunu yapamayacağım. Ama artık 2000 HP'ye kadar çıkıyor. Hız testini çok merak ettim. Onu da yaparız arkadaşlar. Diğer maddemiz ise ben karakterlerden buna ilkokul çocuğu demiştim. Ama bu popüler olan her yerde gördüğümüz lanet karı var arkadaşlar. <laughs> Böyle söyleyince biraz kötü oldu. Ona gönderme yapmışlar. Onun aynısını yapmışlar aslında. Bence güzel bir detay. Benim aklıma hiç gelmedi bu. Sonradan zaten arkadaş söylemiş. Teşekkür ederim. Diğer maddemiz ise artık lastiklerimizde kayma sesi var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Duyduğunuz gibi artık eğik diye bir ses geliyor arkadaşlar. El frenine bastığınız zaman bu sesi güzel bir şekilde duyabileceksiniz. Diğer gelen yeni bir özelliğimiz ise online'daki listemiz bu şekilde güncellenmiş arkadaşlar. Burası aynı. Burayı daha yeni getirdiler çünkü. Ama buradaki listeyi değiştirmişler. Bence güzel bir ayrıntı. Onun dışında artık pazar yerleri bu şekilde yeşil tikle gösteriliyor. Normalde pazarlar bu şekilde gösterilmiyordu arkadaşlar. Mesela burada da pazar olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz artık. Bu da ufak güzel bir ayrıntı. Artık sürümlerimiz sol alttaki gibi yazıyor arkadaşlar. Bu bir önceki güncellemede gelmişti ama bunun detayını da vereyim. Ayarlara girdiğiniz zaman sol altta görebiliyorsunuz zaten. Vurma seslerimiz değişmiş. Onu da göstereyim. Şu şekilde.
Bu ne oğlum, çarptıktan 2 saniye sonra sesler geliyor. Değişik bir özellik arkadaşlar. Bir özelliğimiz daha var. Onu da bir arkadaşımız yazmış. Eskiden sinyallere bastığımız zaman sinyaller kayboluyordu arkadaşlar. Sol altta görüyorsunuz. Artık bu şekilde yanıp sönüyorlar. Bu güzel bir özellik bence. Ufak bir ayrıntı ama bunu dikkat etmesi hoş olmuş. Evet, güncellemede bilinmeyenler bu şekilde. Elbette vardır. Kaçırdıklarım vardır. Onları da yorum kısmına yazarsanız çok iyi olur. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız acayip iyi olur arkadaşlar. Hadi o zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Skibidi dop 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 dop, yes yes yes. Skibidi dip, skibidi dop, skibidi double double.